Merhaba. Cırcır böceği çantasının ikinci motifini yapacağız. Bu motifi şuradaki orta kısmına kadar olan kısmını 9 santimetrelik minik motif şeklinde anlatmıştım ben. Açıklamalar kısmında linkini bulacaksınız. Dolayısıyla motifi ilk önce oradaki bölümün hepsini yaptıktan sonra buraya gelip, bu videoya gelip son iki sırasını yaparak cırcır böceği motifinin ikinci motifini de böylelikle yapmış olacaksınız. Her motiften ikişerli yaparak bu projeyi tamamlayacağız. İlk motiften 2, bu motiften de 2 şeklinde devam edecek. Aklınıza takılan yerleri lütfen benimle paylaşın. Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Instagram adresimi bilmeyenler için ise Private Crocheting, yine açıklamalar kısmında linkini bulacaksınız ve yaptığınız çalışmaları paylaşırken Songül Crochet hashtagini kullanabilirsiniz. Dediğim gibi şu anda çanta motifi olarak anlatıyorum ama aslında bağımsız benim anlattığım her projedeki motifleri o projenin dışındaki yerlerde de değerlendirebilirsiniz. Neler olabilir? Atkı, şal, yelek, giysi anlamında veya örtü anlamında her türlü yerde bu motifleri kullanabilirsiniz veya ev tekstilinde yastık gibi kullanabilirsiniz. Üçüncü motifte tekrar görüşmek üzere. Şimdi cırcır böceği motifinde cırcır böceği çantasının ilk motifi buydu. İkinci motifi bu olacak. Bu motifi önce açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak daha önce yayınladığım 9 santimlik minik boy motifi bu aşamasına kadar, yani son aşamasına kadar yaptıktan sonra şimdi benimle birlikte şuradaki son iki sırayı da ilave ederek cırcır böceğinin ikinci motifini böylelikle oluşturmuş olacağız. Şimdi bundan iki tane yapacağız. Bu motiften de iki tane olacak. Toplamda 4 tane motifimiz olmuş olacak. Buraya kadar yaptınız. Sonrasında istediğiniz renk tonlarını tabii ki kullanabilirsiniz. Ben bununla devam edeceğim. Bu renkle başlangıç ilmeğini çekiyorum. Köşenin herhangi bir noktasına batarak iki tane ikili trabzan, araya iki zincir ve tekrar aynı yere batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum.
Sonrasında şuradan batarak 1, 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığa ip alıyorum. Alt sıranın bir değil ikinci boşluğundan girip diğer boşluğundan çıkarak üstten ikili trabzan yapıyorum. Arkadan bir boş bırakıyorum ve buradan itibaren ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane ikili trabzan yaptıktan sonra yine tığ ip alıyorum. Alt sıranın bir değil ikinci trabzanına bu şekilde batarak ikili trabzan yapıyorum. Ve buradan bir boş bırakıyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve köşeye geliyorum. Yani başlangıç noktasındayım. Burada da 2 tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve tekrar 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde devam ediyorum. Önce 2 tane ikili trabzan, tığa ip alıyorum. Alt sıranın ikinci trabzanına batıyorum. Üstten ikili trabzan, buradan bir boş bırakıyorum ve 9 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tığa ip aldım. Alt sıranın ikinci trabzanına battım. İkili trabzan, buradan bir boş bırakıyorum ve 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşedeyim. Köşeye ise 2 tane ikili trabzan, 2 zincir ve tekrar aynı yere batıp 2 tane ikili trabzan yapıyorum ve devam ediyorum aynı şekilde. Artık buradan itibaren tekrar bir boş, 9 tane ikili trabzan, Alttaki yere battım, ikili trabzan, bir boş bıraktım, iki tane ikili trabzan ve köşedeyim, sonuncu köşe, iki tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar iki tane ikili trabzan ve kenardayım. 9 tane ikili trabzan, bir boş bırakıyorum, iki tane ikili trabzan ve başlangıç ilmeğine batıyorum. Kaydırma yapıp bir zincir çekiyorum ve kesiyorum. Şimdi son sırada bu renkle devam edeceğim. Başlangıç ilmeğini çektim. Yine herhangi bir köşeden başlayabilirsiniz. Köşeye batıyorum ve buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya 2 zincir çekip tekrar aynı yere batarak 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve buradan başlayarak 9 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Ta ip alıyorum. Şuradaki, yani şuradan şu önden battığım yerden sonrakinden sayarsam 1, 2, 3, 4, 5.ye batıyorum. Yine önden ikili trabzan yapıyorum. Buradan bir boş bırakıyorum. Ve yine köşeye kadar 9 tane ikili trabzan yapıyorum.
Buradaki ipleri de yürüteceğim. 7, 8 ve 9. 9 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi köşedeyim. Köşeye batıyorum. 3 tane ikili trabzan. Araya 2 zincir, tekrar aynı yere batarak 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve yine aynı şeyi yineliyorum. Yani önce buradan başlayarak 9 tane ikili trabzan yapıyorum. Buradaki ipleri de yürüterek keseceğim fazlalığı. 3, 4, 5, 6, 7, bu kadar yeter. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aa, özür dilerim. Daldım. <laughs> 9 taneden sonra şurayı yapmamız gerekecek. Daldım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şurası fazla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Sonrasında ta ip alıyorum. Şuradan sonra sayarsam 1, 2, 3, 4, 5.ye. Yani burada 9 taneydi. Onun ortasındakine batıyoruz. İkili trabzan. Buradan bir boş bırakıyorum ve yine 9 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşeye kadar. Köşeye geldim. 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve tekrar 3 tane ikili trabzan.
Şimdi buradaki ipleri de yürüttüm zaten. Elimle iyice çektirdim. Sonra tekrar motifi çektirerek düzelttim ve fazlalığı kestim. Tekrar 9 tane ikili trabzan. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Beşinciye batıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir boş bıraktım. Tekrar 9 tane ikili trabzan. Şimdi köşedeyim. Son köşe 3 tane ikili trabzan. Araya 2 zincir ve tekrar aynı yere batıyorum. 3 tane ikili trabzan. Ve buradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9'u tekrar yapayım. Daha ip aldım. 1, 2, 3, 4, 5.ye batıyorum. Önden ikili trabzan. Buradan bir boş bırakıyorum ve 9 tane ikili trabzan yaparak motifi bitireceğim. Ve başlangıç ilmeğine batıyorum.
Kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip sabitliyorum. İpi de dikkatli şekilde gizleyeceğim. Bunu da aynı şekilde. Ve böylelikle cırcır böceği çantasının ikinci motifini de bitirmiş oluyoruz. Motifleri ikişerli ikişerli yapıyoruz. İlk motif 2, bu da 2 ve toplamda şu anda elimizde 4 tane motif oldu. Ve tamamdır. Diğeri de buydu.